Merhaba, bugün senin için yine epey merak uyandıran bir konuya giriyoruz. Türkiye'deki şu meşhur dinde reform tartışmaları ve e, özellikle de Kur'an'ın Türkçe'ye çevrilme hikayesi. Elimizdeki kaynaklar bu hani oldukça çetrefilli görünen sürecin kökenlerini, motivasyonlarını ve neden işlerin hep beklendiği gibi gitmediğini bayağı detaylı inceliyor. Amacımız ne mi? Şöyle bir bu karmaşık tarihin perdesini aralamak seninle birlikte. Hazırsan ne dersin? Başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Şöyle bir giriş yapmak iyi olur sanırım. Kaynaklara baktığımızda hani genel kanının aksine Kur'an'ın Türkçe'ye çevrilmesi ya da işte ibadet dilinin Türkçeleştirilmesi gibi şeyler e, doğrudan Atatürk'ün tek bir emriyle başlamıyor aslında.
Öyle mi? Bu ilginçmiş.
Evet, daha çok şöyle bir durum var. Yeni rejimin içindeki bazı din adamları, bazı vekiller, e, kontrolsüz çeviriler, farklı yorumlar çıkmasın diye devlet eliyle, hani tırnak içinde sahih, güvenilir bir metin oluşturalım çabası içine giriyorlar.
Yani bir kontrol mekanizması ihtiyacı doğuyor aslında.
Aynen öyle. Atatürk'ün rolü ise bu süreçte daha çok hani pasif bir onaylama ya da en azından yapmayın dememe şeklinde görünüyor kaynaklara göre. Yani doğrudan bir hadi çevirin talimatından ziyade sürece engel olmama durumu var gibi.
Anlıyorum. Yani tek bir kişinin iradesi değil de dönemin şartları, aktörler, e, bunların bir etkileşimi sonucu ortaya çıkıyor bu durum. Peki bu çeviri işleri nasıl ilerledi somut olarak? Hani Mehmet Akif ve Elmalılı Hamdi Yazır isimleri hep geçer ya.
Kesinlikle bu iki isim kilit. Ama ikisinin de çabası farklı sebeplerle tam olarak hedefe ulaşmıyor ya da beklentileri karşılamıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Kaynağa göre Mehmet Akif, e, çevirisinin namazda Türkçe okunmasından endişe ediyor ve projeden son anda çekiliyor.
Namazda okunmasından mı endişe ediyor? İlginç.
Evet, böyle bir endişesi olduğu belirtiliyor. Elmalılı Hamdi Yazır'a gelince onun durumu biraz daha farklı. Yazdığı tefsir, yani o detaylı yorumlama, açıklama kısmı çok değerli bulunuyor, hala da öyle. Ama iş çeviriye gelince, kaynağın iddiasına göre çevirisinde bilinçli olarak oldukça ağır, yani ağdalı, anlaşılması zor bir dil kullanıyor.
Evet. Dur bir dakika, bilinçli olarak mı? Yani anlaşılmasını zorlaştırmak için mi yapmış bunu?
Kaynağın öne sürdüğü iddia tam olarak bu. Yani amaç metnin kolayca anlaşılıp namazda okunmasının önüne geçmek olabilir deniyor.
Vay canına!
Dolayısıyla evet, çeviriler yapılıyor ama o hedeflenen halkın anlayacağı dilde Kur'an ideali tam olarak gerçekleşmiyor bir türlü.
Zaten biliyorsun bin dokuz yüz otuz ikideki Türkçe ezan denemesi gibi şeyler de toplumda öyle beklenen karşılığı bulmuyor, hatta ciddi tepkiler çekiyor.
Peki işin bu dil boyutunun arkasında, yani daha derinlerde yatan motivasyonlar neydi? Sadece metinleri Türkçeleştirmek miydi bütün olay yoksa başka niyetler de var mıydı?
Motivasyonlar bayağı katmanlı görünüyor. Bir yanda evet dini Arap kültürünün etkisinden biraz arındırıp daha milli, hani bir nevi Türk İslam'ı formu yaratma isteği var. Ulusallaştırma çabası yani.
Hı hı, ulus devlet inşasıyla paralel bir durum.
Aynen. Ama diğer yanda kaynağın işaret ettiği çok daha e, çarpıcı bir ihtimal var. Mustafa Kemal'in insanlar Kur'an'ı kendi dillerinde okuduklarında onun o ilahi addedilen yönünün aslında abartıldığı kadar gizemli, derin olmadığını fark edeceklerini düşünmüş olabileceği.
Yani bir tür gizemi kırma, mistifikasyonu ortadan kaldırma niyeti mi? Bu gerçekten çok radikal bir düşünce.
Evet, kaynak bu ihtimali de masaya yatırıyor. Yani metne erişilebilir kılarak aslında onun o kutsallık algısını belki de biraz sarsma potansiyeli. Bu fikir daha sonra şeyle de birleşiyor. Ankara İlahiyat gibi kurumlarla aydın din adamı yetiştirme projeleri var ya.
Evet evet hatırlıyorum.
İşte o projelerle de bağlantılı. Yani moderniteyle dini uzlaştırabilecek e, yeni tipte figürler yaratma çabası. Ama kaynak diyor ki bu projelerde zamanla çeşitli siyasi toplumsal baskılar yüzünden başlangıçtaki hedeflerinden uzaklaşıyor, etkisizleşiyor.
Anlaşıldı. Yani hem millileştirme hem de belki bir tür sekülerleşme veya aydınlanma amacı var. Ama ikisi de tam hedefine ulaşamıyor çeşitli sebeplerle. Peki tüm bu çabalara rağmen kaynak bu reform girişimlerinin neden genellikle tam başarılı olamadığını nasıl açıklıyor? Neden bu işler hep bir duvara tosluyor gibi görünüyor?
Kaynağın temel argümanı aslında oldukça net. Din diyor, özü itibarıyla rasyonel bir açıklama sistemi değil. Yani mantıkla birebir örtüşmek zorunda değil. Daha çok anlam arayışı, teselli bulma, bir aidiyet hissi sağlama gibi e, irrasyonel diyebileceğimiz ihtiyaçlara cevap veren bir yapı.
Hmm, yani mantıkla açıklanamayan bir alan.
Aynen. İşte bu yapıyı tamamen rasyonel argümanlarla değiştirmeye, reform etmeye ya da savunmaya çalışmak onun doğasına aykırı düşüyor. Kaynak bunu çok çarpıcı bir benzetmeyle anlatıyor. Bir entelektüelin inanan bir insan için canlı, kutsal, yaşayan bir değeri alıp soğukkanlılıkla analiz etmesi adeta bir kadavra teşrihine benziyor diyor.
Kadavra teşrihi. Evet, bu güçlü bir benzetme. Biri için yaşayan bir organizma, diğeri için incelenecek cansız bir nesne gibi.
Tam olarak öyle. Biri için o, hayatın anlamı, diğer içinse sadece bir analiz nesnesi.
Bu yüzden o rasyonel argümanlar pek işlemiyor. Hatta günümüzdeki sosyal medya tartışmalarına bak, kaynak oradaki o sertliği, o seviyesizliği biraz da kafes dövüşüne benzetiyor.
Evet, o tartışmalar gerçekten de akılcı bir zeminde ilerlemiyor çoğu zaman.
Çünkü orada işin içine kin giriyor, duygusal savunma mekanizmaları giriyor, rasyonel argümanlar o irrasyonel inanç dünyasında genellikle ya bir tehdit olarak algılanıyor ya da hiçbir karşılık bulmuyor, havada kalıyor.
Anlıyorum. Özetleyecek olursak o zaman, Türkiye'de bu dinde reform veya işte Kur'an'ın Türkçeleştirilmesi gibi meseleler, e, siyasetin, kültürün, teolojinin iç içe geçtiği çok katmanlı, çok da zorlu bir tarihsel süreci anlatıyor bize. Ve bu girişimler ne kadar farklı niyetlerle yola çıkmış olurlarsa olsunlar, sık sık inancın o akılcı kalıplara pek de sığmayan, daha çok duyguyla, anlamla, aidiyetle ilgili doğasıyla yüzleşmek zorunda kalmışlar.
Kesinlikle. Ve tüm bu anlattıklarımız bizi aslında şu temel soruyla baş başa bırakıyor. Eğer inancın asıl gücü, hani mantığın sınırlarını aşan bir teselli ve anlam verme kapasitesinde yatıyorsa, onu illa da rasyonel kalıplara sokmaya çalışmak bu özünü kaybetmeden mümkün müdür acaba?
Hmm.
Yoksa akıl ve inanç arasındaki bu gerilim, bu ikilem, modern insanın kaçınılmaz bir parçası olarak hep bizimle olmaya devam mı edecek? İşte sana üzerine kafa yoracak bir soru.